Bu bölümde arkadaşlar yapay zekanın nimetlerinden tekrar faydalanacağız. Gemini içerisindeki Nano Banana kısmıyla arkadaşlar görüntü oluşturma kısmıyla boş bir görseli vereceğiz ve verdiğimiz görseli de burada gördüğünüz gibi içi dolu bir şekilde veya farklı şekillerde, farklı ambiyanslarda render alabileceğiz. Çok hızlı bir şekilde müşterinize gittiniz, boş bir odanın fotoğrafını çektiniz, işleme başlamadan önce doneleri verdiniz ve o doneleri arkadaşlar kendisi oraya yerleştiriyor. Veya benim size hazırlamış olduğum kalıp promptla beraber sizler de bu işlemi yapabileceksiniz. Bakın burada ben bir prompt hazırladım arkadaşlar. Kalıp prompt. Bakın mekan stili, kullanıcı buraya yazar kısmını siz kendiniz yazın ve düzeltin arkadaşlar. Buradaki kısmı kendiniz düzeltebilirsiniz. Ben promptu verdim. Burada da kesinlikle fotoğraf üzerinde bir değiştirme yapmaması gerektiğinden bahsettim. Ama ekstra olarak siz buraya eklemeler yapabilirsiniz. Ben bu promptu açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bakın mobilyalar, malzeme ve dokular, renk paleti, aydınlatma gerçekçi ve fiziksel olarak doğru olmalı. Çünkü fiziksel olarak doğru olması aslında render kalitesinde bir görseli bize vermesi anlamına geliyor. Gölgelerin düşüşü, yansımaların doğru yapılması gibi. Yoksa yani tabiri caizse Cin Ali'nin render gibi bir render ortaya çıkıyor. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi promptları doğru kullanmak çok önemli. Promptları doğru verdiğinizde ortaya güzel sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada olduğu gibi ben başta böyle bir görüntü vermiştim. Kendi vermiş olduğum promptu da yapıştırdım arkadaşlar. Bakın burada malzeme renk paleti olarak 2026'nın en popüler renk paletleri olarak verdim. Kendisi internetten çekiyor zaten renk paletlerini ve kendisi buraya bir yerleştirme yapıyor. İskandinav tarzı ve minimal tarzı ben sevdiğim için bu şekilde bir yerleştirme istedim arkadaşlar. Bakın kendisi yerleştirdi. Daha sonra tavanda yine minimal bir aydınlatma, turuncu hafif sarı karışık olmasını istedim. O da mekana zaten böyle bir yansıma vermiş oldu. Buradaki yansımanın da veya ışık şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece komut yöntemiyle başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hep beraber boş bir odayı tekrar sıfırdan beraber yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi normalde yeni sohbet kısmına geldim. Burada yapacağınız önemli bir kısım var. Araçlar kısmından görüntü oluşturmaya, buradan da profesyonel yani pro kısmına gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Boş bir oda vereceğim. Boş bir odayı aldım. Bakın buraya sürükle bırak yaptım arkadaşlar. Daha sonra geldim. Bakın buradaki benim prompt, hazırlamış olduğum promptu aldım bu şekilde. Şöyle aldım. Şunu da alalım. Kopyala dediğim arkadaşlar. Bakın buraya geldim ve buraya yapıştırdım. Buradan istediğiniz kısımları değiştirebilirsiniz. Bakın mobilyalar. Bakın mobilya kısmında modern, minimal, endüstriyel. Mesela şöyle yapalım biz. Mobilya kısmını ne yapalım? Minimal olsun. Modern. Şunu kaldıracağım. Endüstriyel olabilir. Kes. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Daha sonra kullanıcı yazar demiş. L koltuk, yuvarlak sehpa, yemek masası, yatak. Tabi burada yatak olmaz. Kendimiz değiştireceğiz. Çalışma masası. Yemek masası olmasın. Çalışma masası olsun. Şu şekilde malzeme ve dokular. Örnek L koltuk demiş. Evet, L koltuk olsun.
Şuradan şunu alacağım. Kestim. Malzeme dokular kısmına getirdim. Doğal ahşap, ahşap beton duvar. Ben biraz daha endüstriyel demiştim. Beton ve metal kısımlarını istiyorum arkadaşlar. Şurada renk paleti kısmında beton duvar, keten kumaş olabilir. Yani burada biraz daha endüstriyel hava vermek için metal kısmını da belirtmek gerekiyor. Endüstriyel doku diyelim isterseniz. Buradan endüstriyel doku, sıcak nötr tonlar. Hayır, daha çok soğuk tonlar. Yok, değil. Soğuk tonlar. Evet. Bir deneyelim bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Geri kalan kısımları zaten biz promptlar yardımıyla tekrar düzeltebiliriz. Buradaki amacımız doğru bir şekilde ifade etme şeklini düzeltmek. Biraz beklesin bakalım. Çok fazla bekletmiyor gerçi. Yaklaşık 30 saniye falan sürdü arkadaşlar. Ben durdurmuştum görüntüyü. Fena değil. Burada yapmış olduğu bazı şeyler var. L koltuk istemiştik. Çalışma masası istemiştik. Burada bir endüstriyel çalışma masası yapmış. Daha çok bunu biz biraz daha böyle soğuk bir hava istemiştim. Bu şekilde bir havaya dönüştürmüş. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Tavanda da yine tavanda endüstriyel aydınlatma olsun. 1+1 olduğu için aydınlatma olsun. Çalışma masasının üzerine bir TV, üzerindeki duvara bir TV gelsin. TV gelsin. Yani burada render gerçekten kaliteli arkadaşlar. Gayet kaliteli bir görüntü ortaya çıkartmış. Soğuk hava olması da gayet güzel. Hani soğuk bir ton olması da gayet güzel olmuş. Çünkü ben genelde soğuk tonları seviyorum. Kendinize göre sıcak tonlarda seçebilirsiniz. Tabii uyum da önemli. Bakın gayet güzel. Burada güzel bir TV yapmış. Yerde, zeminde otantik bir kilim diyelim. Sehpa üzerinde bu otantikliği destekleyici objeler olsun. Olsun.
Evet, gayet güzel. Buradaki aydınlatma gayet güzel ve hoş. Ortamla uyumlu bir hale geldi. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Biraz daha böyle geleneksel endüstriyel tarz bir havaya gittik. Burada aslında kilimi biraz daha düşük yapabiliriz ama fena değil şu an için. Sol kısımda koltuk arkası duvarda bir klasik resim olabilir. Klasik resim, tablo olabilir. Yine otantik bir hava vermesi için. Evet, şu anki görüntümüz bu arkadaşlar. Böyle bir görüntüye geldik. Tabii şöyle bir durum var. Buradaki görüntünün amacı arkadaşlar, yapay zeka ile verdiğimiz görüntünün aslında müşterinin istemiş olduğu doğrultuya getirmek. Ondan sonra modellemeye almak. Aslında en son yapacağımız işi en başta yapmış oluyoruz arkadaşlar. O yönde güzel. Bakın arkaya bir, tabii çok klasik, çok klasik oldu buradaki tablo. Ama şu an için tamamlayıcı etkiler var. Tabii buradaki etkileri biz giderek çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım isterseniz. L koltukta, bir saniye arkadaşlar, şu Instagram'ı bir kapatalım bir, çok fazla muhabbet dönüyor. L koltukta oturan ve elinde kahve bardağı olan bir kadın olsun. Çalışma masasında laptop ile çalışan bir adam olsun. 30-35 yaşlarında her ikisi de. Bakalım buradaki perspektif açısını nasıl yapacak arkadaşlar. O da çok önemli bizim için. Burada gerçekten çok güzel olaylar oluşturabilirsiniz. Bakın televizyondaki yansımayı görüyor musunuz? Neredeyse buradaki yansımayı oluşturmuş arkadaşlar. Bakalım. Evet, gerçekten mükemmel. Yani gerçekten mükemmel. Buradaki hem kadının oturuş şekli hem adamın çalışma şekli gerçekten güzel. Gayet randımanlı ve ölçülere baktığımız zaman sadece sehpa üzerindeki ölçüler biraz bunlar büyük duruyor. Tabii bunları da küçültme imkanına sahibiz arkadaşlar. Burada her türlü imkan yapabiliriz. Tül perde koyabiliriz. Mesela bakın şöyle yapalım. Pencerelerde tül perde olsun ve tül perde yayılan güneş ışığı içeriye nüfuz etsin. Tül perdenin deliklerinden yayılan gölge Gölge salona dağılsın. Bakın buradaki ambiyansı aslında biraz daha güçlendireceğiz arkadaşlar. Burada tabii biraz prompt gücü, biraz sizin render'daki hakimiyetinizi buraya aktarma hızı, bunlar hepsi beraber birleştiğinde ortaya güzel bir sonuç çıkacaktır. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz, bakın tül perdeler, buradaki tül perdenin yansıması, güneşin buradan gelmesi ve içeriye yansıması böyle bir görüntüyle gerçekten bizim için güzel bir durum oluşturdu. Ambiyansımız güçlü, ambiyansı daha da güçlendirebiliriz. İsterseniz buradaki spot lambaları daha da canlı hale getirebilirsiniz. Böyle bir durum bizim için ne işimize yarayabilir arkadaşlar? Böyle bir durum aslında yapay zekaya müşterinin istediği doğrultuda boş bir odayı fotoğraflayıp veya müşterinin vermiş olduğu ölçülerde ilk başta örnek bir sunum yapılabilir arkadaşlar. Ama uygulanabilirlik konusunda tabii birebir ölçü vermediği için şu an için bizim için sadece görsel olarak görsel hizmet yapıyor bize arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey gerçekten faydalı ve işlerimizi daha da hızlı ve daha da kolay hale getirecek. Hatalar olabiliyor, hata yapabiliyor. Bazen istediğiniz görüntüyü oluşturamıyor. Birden fazla işlem yapmanız gerekiyor. Bu tür durumlar söz konusu arkadaşlar. O yüzden bir şeyi yaparken birden fazla komut kullanmaya özen gösterin. Bir de şöyle bir şey var. YouTube sunucularında bazen serverlarda arkadaşlar böyle bakımlar oluyor. Bakım olduğu zaman siz komutu veriyorsunuz ve yapmıyor. O yüzden belli bir süre sonra tekrar bir daha deneyin arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Kanalımızın %75'lik kısmı arkadaşlar abone olmadan izliyor. Abone olmayanlardan biriyseniz eğer abone olursanız bunun gibi ve buna benzer faydalı videoları çekmeye devam edeceğim. Sizlerin de yorumları ve beğenileri bizim için çok önemli. Ben Ufuk Şen. Tekrar diğer derste de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.